Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mücadeleyi tamamlayacağız. Yeni gelen Anka Crow mücadelesi. Anka mücadelesiymiş. Şimdi ben e, şey bu şeyi arkadaşlar gizli lokantaya geçmiştim çünkü e, çünkü diyorum işte. Çünkü bu ben elmas kapmacada çok kötü olduğum için zaten onda da bayağı uğraştım. O yüzden dedim ki ben buraları keseyim. Çünkü e, çok zor oluyor. Gerçekten ben zorlandım. Yani oyuna ilk başladığımdan beridir zaten elmas kapmacayı pek sevmem. İlk başlarda seviyordum da sonra az kupa verdiğini düşündüm. Hesaplaşmanın daha çok kupa verdiğini ve şey diye düşündüm. E, adı nedir? E, çok zor olduğunu. Çünkü ben her girdiğim, neredeyse her girdiğim maçta yeniliyordum. Allah. Adamın adı Brawl Stars. Tamam, aldık, güzel. Şöyle ah be, az kalsın alacaktık arkadaşlar. Siz de gördünüz. Sık bir tane, helal. Ultiyi de boşalttı. Gol attın mı? Attın. Yaz ondu. Hadi bakalım. Yaz ondu diyorum. Yaz onu. Çok iyi. Okidoki. O dur bir dakika. Rokete çarpıyormuşuz. Tüh, yedik. Kaan Arslan attı. Allah. Ben de ölüyordum az kalsın. Koş. Koş. At. Lan. Gördünüz arkadaşlar, çok kötü oldu. Hayır. Vuramadım, saymıyorum. Edgar'la zaten atamadık orada. Çok kötü oldu. Tüm her yerde kırıldı arkadaşlar ya. Tamam, aldım onu. Sırada Frank var. O var. Kaçtık bundan. İkinciyi yedik. Bir şey olmaz. Aa, onu nasıl yedi?
Şöyle bir ulti. Şöyle ikinci bir ulti. Aa, atamadım, atsaydım arkadaşlar golü de atmıştım. Çünkü biliyorsunuz orada şey olurdu, eğer yapabilseydim golü garanti atmıştım. Çünkü orada ultim de dolacaktı direktmen de Edgar attı zaten. Ne? Helal. Sadi Pro. Helal. Bu arada bu krediler çok boşa gidecek arkadaşlar. Keşke gitmeseydi. Ben şöhret istemem. Yani açıkçası. Neden isteyeyim bilmem. Ya şöhret bana çok boş geliyor. Olmasın daha iyi, neyse. Cordelius. İşimiz bir tık kötü. Ya da Cordelius de yok. Keşke alabilsem. Haydi bakalım. Ama ya. Tamam, çok ters attı şeyi. Ben seni alırım. Ben seni alacağım. Hayır, alamadık. Alamadık. Kötü oldu. Şimdi alanı helal Tera. Double takedown. Şimdi ben bunların üçüne gireceğim. Dalacağım yani. Üçüne daldım. Çok beklediğim gibi olmadı. Ucu ucuna alamadım arkadaşlar. Rakip Cordelius çok kötü oynadı. Bizim buralar hemen yıkmış ya. Supercell yapma böyle. Lütfen. Attık. Garanti attım arkadaşlar. Bu kadar. Brawl Stars zor değil. Ama oynayın. Ha. Aa, ben topu almayacaktım arkadaşlar. Hayır, yedik ya. Şey öldü çünkü. Tera ölmemiş de. Yedik zaten, bir şey olmaz. Ya ben orada aslında ultiye şey yapmamıştım. Oyun ultiye. Hoş diyoruz. Hadi hayır. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Ya kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Hayır ya. Şansa bana bir de. Aa. Hayır. Ya. Çok kötü oldu. Şansa bala yenilen bir toptu zaten.
Ya atabilme şansım vardı. Yine mi aynı Cordelius? Yok. Aynı Cordelius değil. Emz var karşıda. Emz Cordelius girer alırım. Cordelius buradan gelecek. Tam bazı yaptı. Oho arkadaşlar. Ne yapabilirim ki? Oh bazı şey değil. Heh, tamam kırdılar sonra. Hayır. O. <laughs> Şansa bana topu tuttum arkadaşlar. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi. Buradan bu var yukarıda. Helal. Helal arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Ay atamadım. Evet. Ee, şimdi devam ediyoruz da olmadı ya. Nasıl atamadım orada. Evet. Bul ölme ya. Bul hemen ölüyor arkadaşlar. Attım. Attım. Vallahi attım. Boşuna Mortis'i iyi oynamıyorum arkadaşlar. Şimdi çok havalanmayayım. Telif falan yeriz. Ama o direkt oldu mu? Oo yedik biz. Nasıl yedik? Tamam tuttum. Attım, bitirdim. Hobala. İki gol de kolaydı. Kesin sesinizi. Sesinizi kesin. Bu kadar. Evet. Şimdi bu maçtan sonra da Star hediyesi geliyor. Katmanlı kek. Arkadaşlar ben bu haritada bir hastasıyım. Çok severim burada bir oynamayı. Bir neredesin? Bir. Ben bu haritada bir oynamayı gerçekten fena şekilde seviyorum. Onda da oldu mu? Bunu? Yok bir şey olmaz. Ben bunu kullanacağım. İhtimale karşı bu. Çünkü neden o? Ee, tam böyle ölecekken diyelim on dokuza on yedi. Tam böyle ölecekken bir anda bastım, öldüremez beni. Hadi bakalım Edgar, Cordelius, Dyna. Dyna olması biraz kötü olmuş. Dynamike. Helal Cordelius bir de bir. Şeye dikkat. Şurada Mortis var. Dikkat ona. Ama Mortis orada değilmiş. Mortis ölmüş. Tamam.
Helal. Gerçi ben de yardım ettim. Hayır. Ama Cordel çok hata yaptın ya. Neyse aldım, güzel. Hayır ya. Neyse. Bir onlar önde bir biz öndeyiz arkadaşlar. Anlamadım bu olayı. Ana ama ben niye öldüm şimdi? Edgar. Aldım onu. Tamam. Tamam, sakin. Sakin, sakin. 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 Ama ya Cordelius ne yapıyorsun? Yenecekken yenildirdi bizi ya Cordelius. Olmayacak şey yaptı. Bir oynamaktan vazgeçtim arkadaşlar. Tik oynayacağım. Ya Cordelius şimdi yani ne diyeyim, çok kötü yaptı yani. Yaptığı en büyük hata diyebilirim. Evet, bunu kullanıyoruz. Çok büyük hata yaptı. Hiç sevmedim bunu. Böyle bir hata yapmasını yani beklemiyordum da zaten. Edgar Spike Buster. Yeni sezonda gelmek üzere arkadaşlar, biliyorsunuz. Aa, bir kilim var. Yaşasın. Tik. Tik'in gücü adına. Tik'in gücü adına. Vay, iki kill. Al onu, al, alsaydın ya. Ne yap? Şimdi bir dakika, ona harbi ulti alsa ne olacak? Hiçbir şey. <laughs> Allah! Ay son anda. Ya benim oha arkadaşlar. Ee, kötü şey kullandığım için özür dilerim ama gerçekten daha ne yapabilirim? Ama ikiye bir adam da sığmıyor. Oo, bunlar ne yapıyor ya? Ama biz ne ara yenilme derecesine geldik ki biz yeniyorduk. Neyse Edgar alayım arkadaş. Herhalde bir karakter değişiyor sanki. Şunu, bunu, bunu böyle alalım. Bunu da böyle, tamam. İnşallah Edgar'la yapabileceğimiz şeyi yapacağız.
Bu arada arkadaşlar bazı videolar geç geldi. Mesela ben Hileli Brawl Stars'ta attığım bir tane videoda şey var. O videoda mesela üç bin kupalı bir videomu beş bin kupayken atmıştım. Orası biraz size ters gelmiş olabilir. Ama o hataydı. Yani ben videoları geç attığım için bazen. Çünkü video atarken internet yavaşlıyor da çok kötü oynuyor bunlar ya. Yani nasıl bunu? Surge ne yapıyorsun? Oho, bizim Surge oynamıyor ki. E biz daha ne yapabiliriz yani? Surge oynamıyor. Surge oyna. Dedikten sonra da iki saat sonra oynanmaz ya. Ay arkadaşlar ya yenildik. Yine yenildik bu. Emirhan oynamıyor ki. Sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Allah'ını seveyim ya Resul. Ya Rabbi. Ne yapıyorsun Nita ya? Öldük arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar ben burayı bir keseyim. Arkadaşlar zor şartlar altında ben bu e, mücadeleyi şey mücadele ediyorum işte. Katmanlı Kek'in ilk mücadelesi kazandım ve sonrasında boş boş açarken dedim videoyu başlatmayayım ama mistik geldi. Bakalım. beş yüz kredi. Ne işime yaradı şimdi yani? Bir işime de yaramadı. Anlatabiliyorsam yani hiçbir işime de yaramadı o kredi. Yani şöhret bir tık daha gelişti desek yeridir tabii ki. Ama yani ben şöhretimin gelişmesi yani gelişsin. Ama Allah. Bastım yanlışlıkla. Ama ben yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla olan bir şey. Hayır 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 hayır. Tik kafası yapma. Tik kafası. Ha, tamam. Neyse tik kafasını engelleyebilirim. Ne yapıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Şu ama ben oldu. Ya ne yapıyorsun? Sen de ne yapıyorsun ama ya? Sen de ne yapıyorsun? Sen de ne yapmıyor ki ya Allah'ım ya. Abi siz ölüme gidiyorsunuz direkt ama. Direkt bunlar ölüme koşuyor. Bu tik kafasına koşuyor ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya kaç kaç. Kaç Allah aşkına ya kaç.
Ya. Ya çık git ya. Tik kafası. Atladım. Öldürün onu bir zahmet. Öldürün onu bir zahmet ya. Bir zahmet öldürün ama ya. Arkadaşlar tüm roketler bize geliyor. Ya bu ne ya? Ben son maçta geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son maça geldik. Ben nasıl bu kadar hızlı geldiğimi anlamadım. Siz saniyesinde geldiniz ama ben de çok hızlı geldim yani. Acaba videoya gidince mi kaybediyorum arkadaşlar? Heyecandan büyük ihtimalle biraz kaybediyor olabilirim. Bu son maç, az önceki maç çok kolaydı. Mortis çok kötü oynadı. Yani bizim Mortis değil, rakip Mortis Sprout öldüremedi ve beni öldüremedi. Ve benim yıldız gücüm eğilme yıldız gücü bile değil. Fazla hasar vurma yıldız gücü. Ona rağmen yani. Düşünebiliyor musunuz? Birine vurdum öldürür ya. Şurada biri var. Yok. E sen ölürsen ben kalacağım. Ben ne yapacağım? Tüh. O. Al onu. Tamam, ben aldım. Aldım mı lan? Oy, çok iyi. Çok iyi oldu. Ben bu emojiyi arkadaşlar bir şey izledim diye kazandım. Aslında doğru düzgün de izlememiştim. Aynen, Surge oradaymış. De bizim Fang çok kötü oynuyor. Tam bir kere attım, alır onu. Tamam. Oğlum bu seninle oyun oynuyor lan. Oo, Nani iyi oynuyor ama. Ve mücadelemizi kazandık. Yine spreyimizi aldık. Mücadelemiz bitti. Bugün de bir mücadele bitirdik. Bu videoların, mücadele videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirim açıp yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.